Minecraft'ta mod kullanmadan yuvarlak bir havuz yapmak mümkün. Nasıl mı? İşte böyle.
Beni kandıramazsın Slippy. Minecraft'ta mükemmel daireler mi? Hayal dünyasında yaşıyorsun.
Bu iş çocuk oyuncağı. Şu dağı böyle parçalamam lazım.
Bu hiç de olmadı. Dört kenarlı bir delik açtım, su döktüm, eşyaları merkeze attım. Ama nafile. Bak ne kadar havalı görünüyor.
Ama amacımız yuvarlak bir havuzdu ve bu yaklaşınca anında kayboluyor.
Sonra daha basit bir yöntem denedim ama hala kare gibi görünüyor. Sence de öyle değil mi? Bunu devasa yaptım. Uzaktan baktım ama yine de kare.
O an anladım ki blokları iç içe koymam lazım. TNT ile olabilir ama patlama riski var. Beynimdeki tüm devreleri çalıştırarak bu zırh standını kullanmaya karar verdim.
Peki bundan ne fayda göreceğiz?
Bunu tüm komut bloklarına bağladım ve anında bu isim etiketiyle bastığımda dönmeye başlıyor ve tam istediğimiz şeyi yapıyor. Bir bloğu diğerinin içine yerleştiriyoruz. Suyla doldurup süslüyoruz. Biyonun bağlantısından indirdiğimiz modlarla süslüyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.